Oğuzhan, Oğuzhan, Oğuzhan ve gol! Top ağlarda! Erbaaspor 2-1 öne geçiyor sevgili izleyiciler. Dakika 78. Adeta ben bu golü atacağım dedi. Oğuz Han Aynaoğlu. Merkür Jet Erbaaspor 2-1 önde. Israrı, mücadelesi zorladı ve gol vuruşunu yaptı. Oğuz Han Aynaoğlu 78. dakikada ev sahibi Merkür Jet Erbaaspor önde. Kastamonuspor'da Kadir Arı kenara geliyor. Hasan Ayaroğlu oyuna dahil oluyor.